Modern hayatın o bitmek bilmeyen koşturmacası içinde şöyle bir durup nefes alacak, sakin kalacak bir liman aradığınız oluyor mu? Belki de cevap hiç beklemediğiniz bir yerde, ta iki bin yıl öncesinden gelen bir felsefede saklıdır. Hadi gelin bu kadim bilgeliğin günümüzün kaosuna nasıl kafa tuttuğunu birlikte keşfedelim. O bitmek bilmeyen yapılacaklar listesi, sürekli telefonunuza düşen bildirimler, o bilgiseli, yani bu his hepimize çok tanıdık, değil mi? Peki ya size desem ki bu kontrolü kaybetme hissine karşı koymanın bir yolu var. Hem de öyle yeni yetme Silikon Vadisi uygulamasından falan bahsetmiyorum, hayır. Antik Roma'dan gelen, denenmiş, test edilmiş bir yoldan bahsediyorum. Tamam, o zaman hadi sorunun köküne inelim. Yani bizi sürekli yorgun, gergin ve bir sonraki adım hakkında endişeli hissettiren bu modern gürültü dediğimiz şey tam olarak ne? Neden sürekli bir baskı altındayız? Aslında şu ekranda gördüklerimiz çoğumuzun günlük rutini, değil mi? O sonu gelmeyen bildirimler, dikkatimizi sürekli bölen o sesler. Trafikte çıldırdığımız anlar, sosyal medyada gördüğümüz o mükemmel hayatlar ve içten içe hissettiğimiz o yetersizlik. Bir de üstüne yedi yirmi dört akan o olumsuz haberler. İşte bunların hepsi bir araya gelince zihinsel enerjimizi adeta sömüren, bizi kendi hayatımızın direksiyonundan alıp seyirci koltuğuna oturtan bir fırtına yaratıyor. İşte tam da bu fırtınanın ortasında karşımıza inanılmaz derecede sağlam bir sığınak çıkıyor. Ama bakın, bu öyle gelip geçici bir kişisel gelişim trendi falan değil. Bahsettiğim şey, imparatorların, sanatçıların, askerlerin ve düşünürlerin binlerce yıldır kullandığı, zamanın bütün testlerinden geçmiş adeta bir zihinsel işletim sistemi, stoacılık. Şimdi tanıma bakınca belki basit görünebilir. Kontrol edebildiklerimize odaklan, edemediklerini kabul et. Ama aslında bunun altında devrim niteliğinde bir fikir yatıyor. Diyor ki, hayatını şekillendiren şey başına gelen olaylar değildir. O olaylara senin verdiğin anlam, senin verdiğin tepkilerdir. Yani bu felsefe gücü dış dünyadan alıp ait olduğu yere, kendi zihnimizin tam merkezine geri koyuyor. Bu inanılmaz bir şey. Peki, bu kadar güçlü bir zihinsel işletim sistemini kimler yazmış? Gelin şimdi bu felsefenin üç dev ismine ve bize bıraktıkları o paha biçilmez derslere şöyle bir göz atalım. İlk durağımız Marcus Aurelius, yani bir imparator filozof. Gözünüzde bir canlandırın, o zamanlar bilinen dünyanın en güçlü insanısınız, bir Roma imparatoru. Etrafınızda savaşlar, salgın hastalıklar, ihanetler. Ve siz tüm bu kaosun ortasında her gece çadırınıza çekilip kendinize notlar alarak zihninizi sakinleştirmeye, doğru yolu bulmaya çalışıyorsunuz. İnanılmaz değil mi?
İşte bu söz aslında her şeyin özeti gibi. Aurelius bize ne diyor biliyor musunuz? Diyor ki, patronundan gelen o sinir bozucu e-postayı kontrol edemezsin. Trafiğin aniden sıkışmasını da kontrol edemezsin. Ama o e-postanın bütün gününü mahvetmesine izin verip vermemek, işte o senin elinde. Gerçek güç tam da bu ayrımı fark ettiğin anda ortaya çıkıyor. Sıradaki isim Seneca. Roma'nın en zengin adamlarından biri ve aynı zamanda tarihin en dengesiz imparatorlarından biri olan Nero'nun danışmanı. Düşünün, sürgüne gönderiliyor, ölüme mahkum ediliyor. Yani hayatın hem en tepesini hem de en ama en dibini görmüş biri. Bu söz sanki bugünü bizim zamanımızı anlatıyor, değil mi? Seneca tam iki bin yıl öncesinden bugünün en büyük vebasına, dikkat dağınıklığına parmak basıyor aslında. Bize soruyor, o değerli zamanınızı, enerjinizi nereye harcıyorsunuz? Sosyal medyada başkalarının hayatlarını izleyerek mi tüketiyorsunuz, yoksa kendi hayatınızı inşa etmek için mi kullanıyorsunuz? Bakın, seçim tamamen bizim. Ve son olarak belki de aralarındaki en ilham verici hikaye, Epiktetos. Hayata bir köle olarak başlıyor. Yani bedeni bir başkasının malı ama zihni, zihni her zaman ona aitti, her zaman özgürdü. Ve işte o zihinsel özgürlüğü kullanarak kölelikten bilgeliğe yükseldi ve zamanının en saygıdeğer filozoflarından biri oldu. İşte bu cümle Stoacılığın adeta altın kuralı. Epiktetos'un kendi hayatı da bunun en canlı kanıtı zaten. Önemli olan başımıza ne geldiği değil, bizim o olan bitene nasıl bir karşılık verdiğimiz. Bakın, beklenmedik bir şekilde işten çıkarılabilirsiniz, bu sizin kontrolünüzde olmayabilir. Ama bu durumu bir yıkım olarak mı göreceksiniz, yoksa tamam, şimdi yeni bir sayfa açma zamanı mı diyeceksiniz? İşte bu seçim tamamen ama tamamen size ait. Tamam, felsefe kısmı harika, teoriyi anladık. Ama asıl soru şu, ben bunu yarın sabah o sıkışık trafikte beklerken nasıl kullanacağım? İşte şimdi bu büyük fikirleri alıp her gün kullanabileceğiniz pratik araçlara, yani sizin kişisel zihinsel alet çantanıza dönüştürme zamanı. İşte bütün meselenin kilitlendiği yer tam da burası. Bakın, bir olay yaşandığında verdiğimiz o ilk, otomatik, düşünülmemiş şeye tepki diyoruz. Hani trafikte biri önünüze kırar ve anında kornaya basıp bağırırsınız ya, işte o bir tepki. Yanıtsa çok farklı bir şey. Yanıt o ilk dürtüyle aranıza küçücük bir an, bir boşluk koyup ne yapacağınıza bilinçli olarak karar vermektir. Şöyle bir derin nefes alıp, yahu bunun beş dakika sonra ne önemi kalacak ki diyebilmektir. Bu üç adımı her stres anında bir acil durum kiti gibi kullanabilirsiniz. Mesela diyelim ki önemli bir sunum yapıyorsunuz ve biri size hiç beklemediğiniz zorlayıcı bir soru sordu. Panik oldunuz, hemen bu üç adımı devreye sokun. Bir, fark et. Evet, şu an panik oldum deyin. Kendinizi yargılamadan sadece durumu kabul edin.
iki. Ayrıştır. Kendinize sorun. Bu soruyu soran kişiyi kontrol edebilir miyim? Hayır. Sorunun sorulmuş olmasını geri alabilir miyim? Hayır. Peki vereceğim cevabı kontrol edebilir miyim? Evet. İşte bu kadar. üç. Harekete geç. Bütün enerjinizi kontrol edebileceğiniz o tek şeye, yani sakin ve düşünülmüş bir cevap vermeye odaklayın. Sonuç olarak bütün bu felsefeyi alıp damıttığımızda, en saf haline getirdiğimizde geriye tek ve inanılmaz güçlü bir fikir kalıyor. Bakın, en kritik nokta şu. Sizin iç huzurunuz, başınıza gelen olaylarla değil, onlara nasıl yanıt vermeyi seçtiğinizle belirlenir. Dış dünya her zaman kaotik olacak. Ekonomi dalgalanacak, insanlar sizi hayal kırıklığına uğratacak, yaptığınız planlar suya düşecek. Bunlar hayatın değişmez kuralları. Ama sizin iç kaleniz, o zihinsel sığınağınız yalnızca ve yalnızca sizin izninizle sarsılabilir. Unutmayın, o kalenin anahtarı sizin elinizde. Şimdi bu soruyla sizi baş başa bırakıyorum. Bugün, şu andan itibaren sadece ve sadece sizin kontrolünüzde olan hangi tek şeye odaklanacaksınız? Belki bu, size yöneltilen bir eleştiriye anında savunmaya geçmek yerine bir saniye durup dinlemeyi seçmektir. Belki de o elinizin sürekli gittiği telefonda amaçsızca gezinmek yerine sadece on beş dakika bir kitap okumaktır. Kontrol edebileceğiniz o küçücük alanı bulun ve tüm gücünüzü oraya yönlendirin. İşte Stoacıyı bilgeliğe giden yolda atacağınız ilk yer.